Hepinize merhaba arkadaşlar. Çılgın Oyuncu'nun ikinci videosu, ikinci serisine hoş geldiniz. Yeni serimiz Papers, Please. Bilmiyorum ne yapacağım. Direkt başlayayım. Neyse. Hikaye diyelim. Başlayalım. Ben önceden biraz oynamıştım da. Neyse. Yeni diyorum. Tebrikler. Niye bu kadar dolu dolu söyledim bilmiyorum. Ekim ayı çalışma kurası çekildi. Kuradan senin adın çıktı. Oo, ne kadar şanslıyım. Grace'in sinir kontrol noktasında görevine başlayan bilgisi ve Kabul Bakanlığı'na bildirildi. Aferin. Senin ve ailen için doğru Grace'in ailesini tahsis edecek. Ev 8. sınıf alacak. Yaşasın Arstotzka. Bence de yaşasın Arstotzka. Ha. Grace'in sinir noktasına açıldı. Aileler bir araya geliyor. Oo, süper. Kasım 23 1982, hadi. Evet, süper. Evet, şu anda. İki gün iki gün oynayacağım. Müfettiş Grace'in sinir noktasındaki işinize hoş geldiniz. Giriş vizesini damgalayıp kişiye verin. Yalnızca Arstotzka vatandaşları giriş yapabilir. Süper, tamam. Lütfen sıradaki, sıradaki. Çabuk gel karı. Sürem gidiyor benim. Arstotzkalısın sen. Geç. İlk gün böyle hiçbir şey yapmıyorsunuz. Yapıyorsunuz da. Hadi yallah yallah. Yallah lan. Yürü git. Sen Astroskalısı değil, Astroskalı değilsin sen. Ne kadar saçma bir ülke ismidir ya Arstotzka. Olsun. Canım ülkem Arstotzka'yı çok seviyorum. Republia. Seni de geçiremem yavrucuğum. Hadi görüşürüz. İnanamıyorum canım. Vay, laf da çakıyor. Ben sana bir çakarım şimdi buradan. Ta Republia'ya gidersin. Kolej alısın sen. Sen de giremezsin. Hadi yallah. <clears throat> Evraklar lütfen. Kontrol noktasına açılmalı bir hata. Gerizekalı benim süre. Beyinsiz geliyor, laf atıyor, gidiyor ya. Bunlar kadar gerizekalı görmedim. Sen kolej alısın. Abi hiç kimseye geçiremedim. Sadece bir kişi geçirdim ya. Böyle olmaz ki ama ya.
Hadi. Bu arada yanlış bir kişi, uyuşmazlık belirtisi olan bir kişi getirdiğinizde ceza yiyorsunuz. Sen de Kolekçalısın. Sen de yürü git. Ben bir ara damgayı alt tarafa vuruyordum. Yani göstereyim hemen. Sen Kolekçalısın. Damgayı tam şuraya vuruyordum. Şuralara bir yerlere. O da işte şeylik olsun diye. Gıcıklık olsun diye. Artık sen Kolekçalı ol, yeter lan. Yuh. Ra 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 ra. Arstotzka sonunda. Ah, gene mesaj geldi. Abi tam videodayken mi mesaj atarsınız siz ya? Allah'ım ya Rabbim ya. İnşallah aramazsın. Ararsan videonun bu kısmını kesmek zorunda kalırım. Sen de Arstotzkalısın. Canım dedeciğim. Ne yapıyorsun? <clears throat> Geç geç geç. Sen de Arstotzkalısın. Sen de geç. Bugün bayağı para kazandık çünkü 13 kişi geçirdik. 13. kişi bu. Ha, geçirmedik de 13 kişi ağırladık. Sen Republiyasın, geçemezsin. Ya öf be, son alabilseydim. Çok iyi oldu. 13 kişi geçirdik. Bilmiyorum yavaş mı oldum? Şey mi oldum? 45 dolar kaldı. Siz bugün yiyecekle şey içecek, yiyecek yemeyin, içecek ısınmayın da. Onları yarına saklarsınız. Grace'in kontrol noktası başarılı. Anasını iyiyim sen attı. Evet, süper. Bu ikinci gün. Bundan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. İki gün iki gün çekeceğim. Bugünden itibaren geçerli bir pasaport bulunduran yabancılar da giriş yapabilirler. Kabininize yüklenmiştir. Bu tarz bilgi. Süper. <clears throat> Gel bakayım. Sen Kolekçalısın. Bir dakika, bir dakika dur. Temel kurallar. Bir dakika dur. Bir dakika, ben bunu nereden geçittirmeyeceğim?
Bir dakika, şunu şunu mu? Bir dakika, böyle değildi. Ama sen yabancısın ve senin iyi. Ha ben ha, tamam. Bunlar için yedek şey gerekmiyor. Lan oğlum o kadar zaman harcadım ya. Çabuk geç, çabuk geç. O kadar zaman harcadık ya. Senin 1982 senin şeyin tarihin uyuyor. Ha dur, yaşanan şehire de bakacağım. Yer. Angarya'dan Outgross diye bir yer vardı sanıyorum. İnşallah vardır. Hadi hadi. Aa bak. Aa. Abi niye bakmıyorsun ya onlara? Son kullanma tarihine bakmadım. Allah beni. Haiyan şehri var. Ya aklımda kalan şehirler olabiliyor az bazen. Ha çünkü oynamıştım önceden. Yani oynamıştım. Ya hay anasının gözü ya. Bana ne abi? Yetişiyorsan yetiş, yetişmiyorsan yetişme. Ha iyi geç hadi. Geç. Bak senden de ceza gelirse ama çok pis olur. Çok kötü olur bak. İkinci günden 5 kredi yemeyelim ya. Bu arada çok yavaş gidiyoruz. Pardaniza'nın fotoğraflarınız uyuşuyor. Son kullanma tarihiniz de uyuştu. Aynen. Ah geç. Kadın Allah inşallah gelmez. İnşallah gelme gelme. Ya abi ya. Bakmadım evet ona. 5 kredim gitti ya ilk günden ya. Oo. Oo. Süper. Arstotzka'dan Pardaniza diye bir şehir var mı ki? Kadın seni geçirmek istiyorum ama. Arstotzka'dan Pardaniza diye bir şehir var. Geçebilirsin. Geçebilirsin. Oo tabi tabi hemen gelir. Hemen. De sen biraz şey gibisin ya. Cık, tam uymuyorum. Benim istediğim kadın değilsin sen. Neyse boş ver. Fazla süre harcadık. <clears throat> Selamun aleyküm.
Erkek değilsin sen. <gasps> Aa. Sık lan, sık sık, öldür. Anda kaçıyor biri. Kaçıyor. Abo. Anda gitti adam. Adam öldü ya. Ha, benim bir suçum yok abi. Bak sakın bana ceza kesmeyin ha. Her saldırısına değil gün erken mi? Doğan hasta ve ilaca ihtiyacı var. Her gün başlarına kadedir. Tamam, süper. Abi siz benim bütün kredimi yiyorsunuz. Aç durun. Bir oğluma ilaç alacağım. Yürüyün gidin. Ya eksi 15. Grace'in terörist saldırısı kolej şüpheleniyor noktasında. Bir gün daha oynayayım da arkadaşlar. Sonra bitirelim videoyu. Yurttaş olmayan kişilerin giriş kuralları yeniden düzenlenmiştir. Bütün yabancıların giriş bileti bulunması gerekir, biliyorum. Ha, bilmiyorum aslında da boşver. Aynen. Şimdi bunun son kullanma tarihine bakayım. Bunun da son kullanma tarihi veri uyuşuyor. Kadınsın. Aynen. Yurko City College ya da Yurko City var diye hatırlıyorum. Hadi çıkma bilet ha. Çıkmadı, süper. Abi ikinci günden ceza yedik ya. Hala inanamıyorum ya. Abi bir dakika, bir dakika, dur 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 dur. Temel kurallar. Lan! Pislik, önceden niye veriyorsun? Gerizekalı mal. O kadar süremi harcıyorum benim beyinsiz. Sen kadınsın aynen. Angarya'dan Santa Mergoma diye bir yer var mı? Bölge haritaları Angarya'dan. Aynen var. Öyle bir yer var. Al bakayım. Dur. Şuna da basacağım. Basabiliyor muyuz buna? Basılmıyor. Neyse. Hadi al, yürü git. Yürü git. Abi çok fazla zaman kaybediyorum ben ya. Hele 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 o kadın bayağı zaman. Oo, tamam da tamam, akşam sana da gelirim. Abi dün akşam gittim mi ki ben ona, o kadına? Kadın tuz kanıtıyor. Abi sana tamam, sen geçebilirsin. Direkt geç sen ya. Sen akşam tamamdır tamamdır. Geleceğim geleceğim, bekle. Akşam bekle. <clears throat> Obristanlısın sen. Lan doğum tarihi diyor. Son kullanma tarihine bakacağım ben. Veri uyuşuyor. Gerizekalı, şunu da doğrulayacağım. Uyuşmazlık belirlendi.
Evet öyle. Hadi yürü git şimdi. Yürü git. Sen Asos kalırsın. Seni direkt geçirtireceğim ya. Sen de kendine iyi bak. Dostum benim. Ama bak ceza kesersen bütün laflarımı geri alırım. Kesilmedi. Koleçya'dan Yurko City var. Şunlara bir uyuşuyor. Veri uyuşuyor. Uyuşmazlık belirlendi. Evet öyle. Hadi yürü git şimdi. Yürü git. Hadi benim asabımı bozma. Yürü git hadi. Ah, tipsiz bir oğlan geldi. Aman Allah'ım dedim. Veriler uyuştu. Erkeksin. Veri uyuşuyor. Birleşik Federasyon'dan Sehin Gation. Dur. Birleşik Federasyon'dan Sehin Gation. Aa, var öyle bir şehir. Geç bakalım. Geç. <clears throat> Aha Dede geldi. Vallahi da Dede geldi. E dede. Dede. Bir dakika, benim sana bir sorum olacak dede. Şimdi bölge haritası değil de temel kurallar lan, pasaportun lazım dede senin ya. E gel hadi gel gel tekrar gel. Dede hiçbir şey getirmeden gelmişsin dede ya. Dede de kafa yok ki. Zaten yaşlanmış. Bir ayağı çukurda, yazık garibim. Veri uyuşuyor. Veri uyuşuyor. Fotoğraflarınız uyuşuyor. De sen kadın mısın? Sen kadın değilsin be yahu. Vallahi ben pasaportta doğru yazıyor, doğru yazıyor bilmem. Sen kadın değilsin, onu bilirim ben. İrehlar lütfen. Lan bu değil. Veri uyuşuyor. Veri uyuştu. Kadınsın Vedor. Koleçya'dan Vedor.
Kolece var öyle bir şehir. Geçebilirsin ablacığım. <clears throat> Problem çıkartmasan sevinirim. İyi la, bugün hiç ceza yemedik. Süperiz. Sen Ağustos kalsın. Gene de bakmam lazım. Ağustos'ta Vedor diye bir şehir yok. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Vedor şeyde, Koleçya'da kardeş. Geçersiz yaşanan şehir. Ağustos'ta Vedor diye bir şehir yok. Ben de ah tam buraya da damgamı basıyorum. Ah defol git şimdi. Ya abi tam tüh ya, 11 kişi de kaldık. Neyse. O da bir iyilik. Yuh. Sömürdünüz la beni. Kaynanaya ilaç alma, eşle oğlu al yeter. Ah. Onları öldüreceğim ben. Kaynanayla. Kaynanayı öldürmek istiyorum. Başımda şimdi başıma dert olur. Hiç uğraşamam. Aa bu arada video uzadı ya. Neyse arkadaşlar, burada keselim bugünlük. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Ben oyunu çok sevdim. Hatta bırakamıyorum. Videoyu bırakamıyorum hatta. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Ya beğendiyseniz de videoya like atmayı unutmayın. Özellikle yorum atın yani. Görüşmek üzere. Bay bay.